Selman Vekil Karaman'da gitmedik köy bırakmadı detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. AK Parti Karaman Milletvekili Avukat Selman Oğuzhan Eser bütün yazı Karaman'ın köylerinde vatandaşların dertlerini dinleyerek ve çözüm için çalışmalar yaparak geçirdi. Yakın zamanda seçim olmamasına rağmen köylerde, ilçelerde ve il merkezinde çalışmalarını aralıksız sürdüren Milletvekili Eser vatandaşların takdirini topladı. Milletvekili Eser Karaman merkez ve ilçelerin yanı sıra son bir haftada Morcalı, Burhan, Özdemir, Aybastı, Erenkavak, Boyalı, Çavuşpınarı, Üçkuyu, Madenşehri, Eğilmez, Kameni, Burunoba, Çoğlu, Osmaniye köylerine giderek vatandaşlarla buluştu. Köylerde vatandaşlarla buluşmanın yanında çocuklar ile de yakından ilgilenip hediyeler ile de mutlu ettiği görüldü. Milletvekilliğinde ikinci dönemine başlamasının verdiği tecrübe ile Karaman'a ve Karamanlılara daha fazla hizmetin gelmesi, sorunlarının daha hızlı çözülmesi için Ankara bürokrasisinde ve Karaman ayağında yaptığı çalışmalara ilişkin vatandaşların teşekkür mesajları haber hattımıza ulaştı. Karamanlılar gönderdikleri mesajda, Ankara'da ne işimiz olursa Selman Vekilimiz ve danışmanları bir telefon kadar yakınımızda, sorunlarımızın çözümü için gayret gösteriyorlar, aktardığımız taleplerimizi de sürekli takip ediyorlar, Allah razı olsun, şeklinde çok sayıda mesaj aldık.